Selamlar. Bu Çocuğa Dikkat serimize hoş geldiniz. Sıradaki durağımız Danimarka Ligi. Danimarka Ligi'nin potansiyelli genç oyuncularını bu videoda inceleyeceğiz. Potansiyel olarak oyuncuların tek tek potansiyel değerlerine bakacağız. Bunları geçen videoda bahsettik. Tekrar izleyenler, ilk defa izleyenler için tekrardan bahsedeyim. 150 mevcut yeteneği görüyoruz şu anda mesela bu oyuncunun. Bu 150 mevcut yetenek her kariyerde farklı çıkacak. Biraz aşağısı biraz yukarısı olabilir ama hiçbir zaman mesela 120 olmayacak. Yani çok az oynamalar olacak burada. Bunu öncelik olarak söyleyebilirim. Bu oyuncuların ilk önce mevcut yetenek ile olan profilini inceleyeceğiz. Sonra tam potansiyeline ulaştığı andaki profilini inceleyeceğiz. Evet, ilk oyuncumuzla başlayalım. Bu oyuncuları bir de şöyle fiyatlarına da bakacağız. İlk sezon geliyorlar mı gelmiyorlar mı onlara da bakacağız. Bunu da Galatasaray üzerinden yapacağız. Bir önceki videoda Trabzon üzerinden yapmıştık. Şimdi de Galatasaray üzerinden yapacağız bunu. Diğer videolarda da başka takımlarda deneyeceğiz. Şimdi ilk oyuncumuz Nagalo. Nagalo stoper bir oyuncusu. Stoper oyuncusu. Profili ilk sezon aslında çok yeterli. Gayet iyi bir oyuncu. Fiyat olarak biraz pahalı. Bir bakalım ilk sezondan geliyor mu? Yeni sözleşme imzaladığı için ilk sezondan gelmiyor. Ne yapıyorduk? Bir transfer sezonu geçmesini bekliyoruz ve sonra teklifimizi yapıyoruz. Başlangıçta alamıyoruz. Peki fiyat olarak bizden ne istiyorlar ona bir bakalım. Şöyle bir pazarlık yapalım. Yani 12-13 milyon, tabii 12-13 milyon euro arası bir fiyat ödeyerek bu oyuncuyu transfer edebilirsiniz. Profili bu şekilde. Şimdi hemen tam potansiyeline ulaştığı anda nasıl bir profili oluyor ona bakacağız. Diğer tarafa geçerek buna bir bakalım. 150 potansiyel ulaştığı andaki profiline. Evet, 150 potansiyel ulaştığı anda böyle bir profili olacak. Buradan hemen bakalım. Evet, 150. Yani fiziksel olarak her özelliği 14. Çok ilginç bir şekilde. Hepsi aynı denk gelmiş. Zihinsel özellikleri gayet iyi. Pozisyon alması, soğukkanlılığı, konsantrasyon. Yani bir stoperde arayacağımız özelliklerin hepsi iyi. Stoper özellikleri de fena değil. Boy olarak kısa da bir oyuncu değil. Nagalo böyle bir oyuncu. Transfer ederseniz ve geliştirirseniz bu oyuncuyu tam potansiyelinde böyle bir profil olacak. Oyuncu geliştirmede de yine tekrardan değineyim.
Oyunculara iyi antrenman, iyi antrenörler ve tabii ki oynatmak çok önemli. Yani bu oyuncuları geliştirmek tamamen sizin elinizde olan bir şey. İş burada sizde bitiyor. Onu tekrardan söyleyeyim. Hani buraya kendi kendine bu potansiyele ulaşmayacak oyuncu. Sıradaki oyuncumuz Emmanuel Yeboah. Hem forvette hem sağ kanatta oynayabiliyor. Profil olarak ilk sezon böyle bir profili var. Çok iyi değil. Hemen temsilciyle bir görüşelim. İlgilenmiyor çünkü yeni transfer olduğu için gelmek istemiyor. Yine ilk oyun açtığımızda fiyatına bir bakalım. Bence uygun bir oyuncudur. Evet, 3 milyon 4 milyon arası bir fiyata alınabiliyor. Bir önceki videoda Kolombiya oyuncuları da önerirken söylemiştim. Bunda da aynı şey yine geçerli. Hem pahalı hem ucuz oyuncuları anlatacağım ki kariyerlerinizde, her kariyerinizde kullanabileceğiniz oyuncular olsun. Yani Nagalo'yu mesela 150 potansiyelle Türkiye Ligi'ne aldığınızda Türkiye Ligi'nin en iyi oyuncusu olabilir. Yani 5 büyük ligi de transfer edebileceğiniz bir oyuncu. Yeboah'ın potansiyeline bakalım. 138 potansiyeli var. Mesela 5 büyük lig için çok yeterli bir potansiyel değil bu. Daha alt ligler veya 5 büyük ligdeki daha düşük takımları alabilirsiniz. Yani bu kısım tamamen size kalmış. O yüzden her takıma göre oyuncular paylaşacağım bu seride. Şimdi Yeboah'ın fiyatına baktık. Potansiyeline de baktık. Full potansiyeli olduğunda nasıl bir profil olacak? Şimdi hemen ona bakalım. Evet, Yeboah full potansiyele geldiğinde böyle bir profili oluyor. Ya bence forvet oynatılabilecek bir oyuncu. Çünkü boyu çok uzun, 1.88, hızlı, bitiriciliği fena değil, kafa vuruşu var. Ha, tam böyle gözümde canlandığında Anadolu topçusu yani. Anadolu takımlarında müthiş iş yapar bu oyuncu. Gayet iyi bir oyuncu oluyor. Hem de fiyatı da çok uygun. Yeboah'ı bu yüzden deneyebilirsiniz. Dediğim gibi Nagalo pahalı bir oyuncu. Çok ucuz değil. 10-12 milyon. Verilir mi? Bence verilir. Ama mesela Yeboah daha uygun bir oyuncu. Şimdi diğer oyuncuya bakalım. Lucas Hey. Evet, stoper. Gerektiğinde 6 numarada da kullanabilirsiniz ama stoper oyuncusu olduğunu görüyoruz. Yine uzun boylu bir oyuncu. Profil olarak ilk sezon için böyle bir profille karşımıza çıkıyor. Temsilcisiyle bir görüşelim. Evet, yeni transfer olduğu için Lucas da gelmek istemiyor ilk sezonda. Hemen fiyatına bir bakalım. Çok uygun bunun fiyatı da. Evet, 2-3 milyon arası bir fiyata Lucas Hey'i de transfer edebiliyorsunuz. Hemen potansiyeline bakalım. 138 potansiyel ve 110 mevcut yeteneği var. Yani şu anki 110 mevcut yetenekte profili bu şekilde. 138 potansiyel eriştiğinde nasıl bir profil olacak? Şimdi hemen ona da bakalım.
Geldik. Evet, böyle bir profili oluyor. Kafa vuruşu 15, markajı 15, top kapma 15. Hani zıplaması iyi zaten, boyu uzun. Gayet iyi bir stoper oluyor. Tekniği de var. Hani ayağı temiz stoper dediğimiz stoper tarzı da pası var. Sol ayağı zayıf, sağ ayağı çok kuvvetli. Hani pasör bir stoper, teknik bir stoper haline geliyor oyuncu. Tabii ki full potansiyeline eriştirirseniz. Fiyatına göre yatırım yapılabilecek bir oyuncu alın. Kullanırsınız, kiraya verirsiniz. Orası size kalmış. Şimdi dördüncü oyuncuya bakalım. Jelert var. Mevcutta şu an zaten Galatasaray'ın oyuncusu. Ve ben güncelleme kullanmadığım için şu an oyuncu Kopenhag'da görünüyor. Jelert'e bakalım. İlk sezon Jelert gelmek istemiyor. İlgilenmiyor çünkü yeni sözleşme imzaladığı için o da ilk sezondan gelmek istemiyor. Fiyat olarak direkt 10 milyonu kabul ediyorlar. Tabii siz daha farklı pazarlıklarda yapabilirsiniz. İşte taksit olur, o olur, bu olur. Daha ben şimdi kısaca burayı çok uzatmamak için hızlı geçiyorum. Ortalama bir fiyat söylüyorum. 9-10 milyona transfer edebilirsiniz. Zaten Galatasaray'da bu fiyata transfer etmişti Jelert'i. Evet, 150 potansiyel ve 126 mevcut yetenek. Yani 150 çok iyi bir potansiyel yetenek. 126 ise alıp da direkt oynatabilirsiniz. Öyle bir profil var. Şu anki profili bile çok iyi. Hani hızı, hızlanması, vücut zindeli, dayanıklılık gayet iyi bir oyuncu. Evet, 150 potansiyele eriştiği anda nasıl bir profil olacak? Bence çok güzel bir profil olacak. Özellikle fiziksel olarak bayağı hızlı, güçlü bir oyuncu. Güçlü değil de hızlı bir oyuncu olacaktır. Jelert, evet. Tam potansiyele eriştiği anda Jelert profili bu şekilde oluyor. İşte hızlı hızlanması, dayanıklılığı artıyor. Aslında onun dışında çok profilde bir artış yok. Zaten iyi bir profili var Jelert'in. Evet, oyuncuyu geliştirirseniz böyle bir oyuncu haline geliyor. Hemen şimdi bir sonraki oyuncuya geçelim. Sıradaki oyuncumuzu inceleyelim. Sıradaki oyuncumuz Ascone. Evet. Hem 6 numara hem merkezde oynayabilen bir oyuncu. 19 yaşında. Şu anki profil de gayet güzel görünüyor. İlk sezon gelmek istiyor mu? İstemiyor. Niye? Yeni transfer olmuş. Bunları ne yapıyoruz? Listeye ekliyoruz, transfer listemize. Bir sonraki transfer sezonunda denemesini yapıyoruz. Yani burada bu şekilde alamıyorsunuz ama emin olun Ocak ayında bu oyuncuyu alacaksınız. Yani teklifiniz en azından kabul edebilir hale gelecek. Yani oyuncunun fiyatı çok uygun. Bir iki buçuğa geliyor oyuncu. Bir iki buçuk uygun bir fiyat. 137 potansiyel ve 105 mevcut yeteneği bulunuyor. Şimdi hemen 137 potansiyel yeteneğe geldiğinde nasıl bir profil olacak ona bir bakalım Ascone'nin.
Evet, oyuncu gelişinde böyle bir oyuncu haline geliyor. Bence çok güzel bir profili var. Hani markaj 15, ilk kontrol 15, pas 15, yani çoğu iyi özelliği 15 oluyor. Tekniği, top kapması, pozisyon alması, zihinsel olarak da çok iyi. Karar alması kötü sadece. Fiziksel olarak fena değil. Hani 2 milyonu alıp bu oyuncu bu hale getirebilirsiniz. Duran topla kullanılabiliyor. Bence gayet alınabilir fiyatına göre bir oyuncu. Tabii bu oyuncuyu geliştirmeniz gerekiyor. Güzel bir oyuncu. Bence 6 numarada kullanılabilecek bir oyuncu. Bir sonraki oyuncuya geçelim. Philip Bungard. Evet, 19 yaşındaki oyuncu, forvet oyuncusu. İlk sezon geliyor mu ona bakalım. İlgilenmiyor. Yeni transfer olduğu için Bungard da ilgilenmiyor. Fiyat olarak bu biraz pahalı tabii. Bir önceki oyunculara göre. Hani 10-12 arası bir fiyat istiyorlar. Onu istemeleri nedeni de zaten şuradan göreceksiniz. 120 mevcut yeteneği var. Yani profili zaten gayet iyi mevcut haliyle. Hani 131'e eriştiği anda ne olacak? Çok aşırı bir şey olmayacak bence. Zaten hali hazırda profili yeterli bir profili var. Hazır bir oyuncu. Hani bazı oyuncular alıp geliştirmeniz gerekir. Bazı oyuncular da hazır olur. Bungard hazır bir oyuncu. Bungard böyle bir profille geliyor hali. Çevikliğinin biraz arttığını görüyoruz. Bitiriciliği biraz artmış. Ufak tefek artışlar var. Evet, o şekilde alırsanız oyuncu bu şekilde haline gelebiliyor. Profili böyle olacak tam potansiyeli eriştiği anda. Hemen bir sonraki oyuncuya geçelim. Sıradaki oyuncumuzu inceleyelim. Evet, diğer oyuncumuz Mario Dorgeles. Yine 6 numara ve merkezde oynayan bir oyuncu. 18 yaşında. İlk sezondan geliyor musun? Evet, ilk sonunda bir tane oyuncu geliyor ilk sezonda. Diğer oyuncuların hiçbiri gelmiyordu. Yani ilk sezon direkt transfer edebiliyorsunuz. Bu arkadaş da fiyat olarak biraz pahalı. Hani ne isterler? 7. 7'ye olur mu? Evet, 7, 6, 7, 8 arası bir fiyat istiyorlar. Hemen potansiyeline bir bakalım. 142 potansiyel ve 106 mevcut yetenek var. 105 mevcut yetenek. 18 yaşında 140 fena değil zaten, bir çok takım izliyor. Profili şu an bu şekilde. Bakalım gelişinde nasıl olacak? Bence çok daha iyi bir profil olacak. Çünkü aralık biraz geniş.
Nasıl bir profil oluyor? Hemen bakalım. Evet, profili böyle oluyor. Tam potansiyeline eriştiği anda. Özellikle fiziksel olarak bayağı bir gelişiyor. Hani zihinsel olarak iyi, fena değil. Karar alması biraz kötü. Onun için top kapma, teknik, pas, markaj, ilk kontrol özellikleri gelişiyor. Full potansiyel eriştiği anda böyle bir oyuncu oluyor Dorgeles'te. Şimdi bir sonraki oyuncumuza bakalım. Bir sonraki oyuncumuz Kopenhag'dan Oskarsson. Evet, çalışkan forvet rolünde kullanmamızı öneriyorlar. Sağ kanatta da kullanabiliyoruz. Oyuncu 18 yaşında, İzlandalı. Fiyatı biraz pahalı. İlk sezon geliyor musun? Sana da bir bakalım. Evet, ilk sezon geliyor. Fiyat olarak ama dediğim gibi pahalı bir oyuncu. Hani 7-8-9 arası bir fiyat istiyorlar. Çok uygun fiyat değil. 135 potansiyel ve 116 mevcut yeteneği bulunuyor oyuncunun. Profili şu an mevcut profili böyle. Tam potansiyel eriştiği anda nasıl olacak? Hemen onu da inceleyelim. Oskarsson'un. Evet, full potansiyel eriştiği anda böyle, evet, çok aşırı bir fark yok gördüğünüz üzere. Zaten çok bir aralık yoktu. Ama bitiriciliği biraz artıyor. Birkaç fiziksel ve zihinsel özellikleri biraz artıyor. Tam geliştirdiğinizde böyle bir oyuncu oluyor. Oskarsson da. Şimdi diğer oyuncumuza geçelim, sıradaki oyuncumuza. Sıradaki oyuncumuz Oscar Højlund ve Danimarkalı oyuncu. Kopenhag'da oynuyor. Oyuncu orta sahada oynuyor. Daha bir ofansif oyuncu gibi. 18 yaşında, hemen ilk sezon geliyor mu bakalım. Evet, ilk sezon geliyor. Danimarka Ligi'ndeki oyuncular biraz daha iyi bu konuda. Fiyat olarak ne istiyorlar bizden? Yani 8-9 arası bir fiyat istiyorlar Højlund için. Hemen yeteneklerine bakalım. 145 potansiyel ve 110 mevcut yetenek. 110 mevcut yetenek biraz az. Bunu geliştirmemiz lazım. 145'e ulaştığı anda bence çok iyi bir profil olacak bu. Şu anki mevcut haliyle çok yeterli değil. Yani 100, 100 şöyle söyleyeyim, bir örnek vereyim. Bunu önceki videoda söylemedim. Türkiye Ligi'nde herhangi bir takımda ilk 11 oyuncusu oynaması için 110, 115, 120'den Anadolu takımları için normal. Hani alıp Anadolu takımında oynatabilirsiniz. Ama tabii bu bütçeyle Anadolu takımı alabileceğiniz bir oyuncu değil. Bu oyuncular daha çok yine aynı örneklerden gidip işte Galatasaray'ı alırsınız, rotasyonda kullanırsınız, az az süre verirsiniz, geliştirirsiniz veya kiraya verebilirsiniz.
O şekilde kullanabilirsiniz. Evet, Højlund full potansiyel eriştiği anda böyle bir oyuncu oluyor. Evet, dediğim gibi profili bayağı bir gelişmiş. Tekniği, pası, dribbling, ilk kontrolü, zihinsel ve fiziksel olarak da gelişiyor. Daha bir hücumcu orta saha oyuncusu. Mezzala olabilir. İki yönlü oyuncu da iki yönlü de oynayabilir. Bence evet, iki yönlü de oynar. Böyle bir oyuncu oluyor Højlund'da. Şimdi hemen sıradaki oyuncuya geçelim. Sıradaki oyuncumuzu da inceleyelim. Sıradaki oyuncumuz tüm futbol menajer oynayanların bildiği bir oyuncu Roony Bardghji. 17 yaşında İsveçli oyuncu. İlk yıl gelmeyecektir muhtemelen. Tabii gelmek istemiyor. Ama ilk 18'i doldurduğu anda tekrar deneyin bu oyuncuyu. Şu an 17 yaşında olduğu için muhtemelen gelmek istemiyor. Fiyat olarak ne istiyorlar? Biraz pahalı bir oyuncu. 13'e falan okey oluyorlar. Evet, belki de bu ligin en potansiyelli oyuncusu diyebilirim. 154 potansiyel, yetenek 123 mevcut yetenek. Mevcut hali de çok iyi. Ama şu profil şimdi 154 olduğunda nasıl olacak? Onu bir bakalım. Bence bayağı iyi bir profil olacak çünkü 17 yaşında böyle bir oyuncu. Bu potansiyel erişinde gördüğünüz gibi muhteşem bir oyuncu oluyor. Yani alın Premier Lig'deki her takımda oynatın. Tekniği 17, uzaktan şutu 16, dribbling, ilk kontrol. Bayağı bir iyi oyuncu haline geliyor. Yani bu oyuncuyu bu potansiyele ne zaman eriştirebilirsiniz? 17 yaşında aldınız bunu. Bunu 20 yaşında bu hale getirebilirsiniz. 20-21 yaşında bu hale gelir bu oyuncu. Tabii aldığınız gibi hemen böyle olmayacak. Onu pek söylemedim ben anlattığım diğer oyuncularda da. Ben burada bu değerleri girip mevcut halini gösteriyorum. Bu oyuncuların gelişmesi süre alan bir şey. Hemen olacak şeyler değil. Şimdi Tobias'a bakalım, 17 yaşında. Danimarkalı oyuncu. Temsilcisiyle görüşelim. Gelmek istemeyecek çünkü 17 yaşında. Yani 18 yaş altı oyuncuları kolay kolay her takıma alamıyorsunuz. Biraz oyuncular o yüzden gelmek istemiyor. Gelişimlerini burada sürdürmek istediklerini falan söylüyorlar. Fiyatına bakalım. Evet, ilginç bir şekilde ben daha ucuz olur diyordum ama biraz fazla para istiyorlar. 7 falan istiyorlar. 6-7 milyon istiyorlar. Potansiyeli yüksek. Bu yüzden istiyorlar muhtemelen. 139 potansiyel ve 108 mevcut yetenek var. Şu anki hali çok iyi değil tabii. Ama 130'a geldiği anda ne hale gelecek hemen bir bakalım. Bence iyi bir stoper olur.
Evet, böyle bir oyuncu haline geliyor. Uzun boylu, zıplaması 17. Bol bol kafa golü attırır size duran toptan. Yani pasör olarak da kullanabilirsiniz. Sol ayağı da biraz var. Sağ ayağı çok kuvvetli. Tobias da böyleydi. Şimdi son oyuncumuza geçiyoruz. Son oyuncumuzu da inceleyelim. Son oyuncumuz da Oscar. 17 yaşında bir oyuncu. Danimarkalı. Fiyatı biraz pahalı bir oyuncu. İlk sezon sen de gelmek istemeyeceksin. Muhtemelen. Tabii gelmek istemiyorsun. Dediğim gibi az önce futboldaki gelişimine devam etmek için diyor. Yani o yüzden gelmek istemiyorum. Ama 18'i doldurduğu anda bu fikrinden vazgeçecek. Bunu garanti edebilirim size. Fiyat olarak pahalı. 8 milyon civarı bir fiyat istiyorlar. Potansiyeline bakalım. 131 potansiyel ve 109 mevcut yeteneği bulunuyor. Yani profili bu haliyle bile çok kötü değil. Tabii mevcut yeteneği düşük. Bakalım geliştiği anda, full potansiyeline eriştiği anda nasıl bir oyuncu olacak? Onu da hemen inceleyelim son oyuncumuzun. Evet, full potansiyel eriştiği anda böyle bir oyuncu haline geliyor. Çok büyük bir fark yok. Biraz fiziksel olarak, biraz teknik olarak gelişiyor. Pahalı da bir oyuncu. Alıp almamak size kalmış. Yani şimdi baktığımızda hani gizli forvet rolünü seviyorsunuzdur, kullanıyorsunuzdur forvet arkası. Alabilirsiniz. Tamamen sizin tercihlerinize kalmış bir durum. Evet, Danimarka oyuncuları da bu şekildeydi. Bu serimizde de bunları inceledik. Bundan sonraki serimizde başka bir ülkeye gideceğiz. Ülke ülke gezeceğiz bu seride size. Bu Çocuğa Dikkat serimizde ülke ülke gezeceğiz. Bu oyuncuları tek tek bu şekilde inceleyeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.